Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FUT Draft yirmi bir oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar challenge yapıyoruz. Draft bölümünde draft bölümünden arkadaşlar Türk ve Türk Süper Lig'de oynayan futbolcuları alacağız. Yani Messi, Ronaldo gelse bile Türk o ilk beş veya altıda Türk veya Türk Ligi'nde Süper Lig'de oynayan birisi varsa arkadaşlar onu alacağız. F Mobil niye gelmiyor diye soranlar var arkadaşlar. O da Cuma yarın gelecek. Çünkü cumartesi Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Onun için bir şey hazırlayacağım. Ona bekletiyorum arkadaşlar. Normalde bugün P U B G Mobile gelecekti. Onu söyledim, evet, pardon. Hemen draft'a geçelim. Bugün paket açılımları olacak ama en son yapacağım onu. İlk önce draft bölümüne gelelim arkadaşlar. Ee, ne oynayalım diye. dört üç üç oynayacağım arkadaşlar. Normalde ben dört iki dört oynardım. Süper Lig'den gelen birisi yok galiba. Evet, Türk de yok. İstediğimizi alabiliriz. Ben Salah'ı alacağım arkadaşlar. Buraya geldik. Türk birisini verecek mi acaba? Kaç tane Süper Lig veya Türk? Yine gelmedi. Onun için ben yine e, şey alacağım. Ne alayım? Premier Lig gelmediyse Ronaldo mu Messi mi? Haaland mı? Benzema mı? Hepsi güzel ama ben Ronaldo'yu alacağım. Ronaldo'yu daha çok seviyorum. Süper Lig'den N'Koudou geldi. Evet. Süper Lig'den Gradel geldi. Hangisini alalım? Ben N'Koudou'yu alacağım. Neden dersiniz arkadaşlar? Çünkü Gradel Ivor Coast diyor yani. Ne olduğunu tam bilmiyorum ama zor bulunan bir şey. Yani iyi oyunculardan zor bulunan bir şey. Onun için ben Fransız N'Koudou'yu aldım. Beşiktaş'tan birini almış olduk. Bakalım Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe'den birileri gelecek mi? Baktık. Gelmedi arkadaşlar. En iyisi Serie A'da yok. En güçlüsünü alalım ya da Fransız alalım. Evet, Fransız aldım. Uyum sağladı. Çok güzel. En azından bir kimyayı yüzleme imkanımız gerçekten çok zor. Direkt aldım bunu arkadaşlar. Şuraya koydum. Dur, koyamadım. Oraya birisini daha çıkartalım. Partey diyor. Partey. Ya A Türk futbolcu var mıydı? İnşallah yoktur. Siz yazarsınız. Çünkü görmedim tam. Bakalım hemen Türk futbolcu var mı? İnşallah yoktur. İnşallah vardır. Fark etmiyor benim için ama. Ha, çıksın. Görelim. N'Koudou'dan başka inşallah bir tane daha çıkar. İstemesek verir. Ha, kötü verdi. Hadi. Vermedi yine arkadaşlar. Bu sefer kimi alalım? Premier Lig'den sol bek İngiliz alalım. Ne olur ne olmaz. Belki lazım olur.
Türk gelecek mi? Gelmedi. Fransız birini almak istiyorum. Varane aldım onun için. Hem şeyle uyum sağlasın diye ama onu değiştirebilirdik. Mantıksız bir şeyler yapıyorum da arkadaşlar. Neyse, Van Dijk geldi. Türk gelme. Güzel. Bunu aldığımızda basılı tuttuğumuz zaman arkadaşlar kontrol ediyor. yetmiş bir kimya. Şuna baktığımız zaman yine yetmiş bir. Şu neymiş? altmış yedi diyor. yetmiş bir ile bunu aldım arkadaşlar. Şuna bastım. Türk gel be. Normal oynarken arkadaşlar hep altı ay falan veriyor. Şimdi vermiyor. Bunu aldım. Türk yoktu, evet. Bur buralarda belki verebilir. Türk birisini ver. Vermedi. Kimi alalım? Ee, ne alalım? Fransız Lloris alsak aslında iyi kimya. Şunu alalım bir. Bakalım kimya seksen bir, seksen dört oldu. Evet, daha iyi oldu. Hem Varane'la da anlaşıyor. Şuna bastım. Hadi ya. Bir tane daha Türk versin ya. Türk ve Süper Lig'deki veya Türk gelen oyuncuları oynatmak zorundayız arkadaşlar. Şunu aldım. Ee, aslında böyle. Yok, olmuyor. Bir dakika, şunu şöyle. Şunu şöyle yaptığımda seksen yedi oldu ya. Nasıl bir şeyim ben ya? Müthişim. Teşekkürler. İkon geldi. Ramos geldi ve ikon geldi. Şimdi Türk gelen yok. Bunu alsak arkadaşlar, savunma bence kimya için bizim gerçekten çok önemli. Bunu alacağım arkadaşlar. İkisi de şey diyor. Şunu aldım. Şunu şuraya koydum lan, doksan üç kimya. Güzel oldu. De Bruyne geldi, güzel. Evet, gelen yok. Sadece N'Koudou geldi. İnşallah belki bir tane daha deneyeyim. Maça girmeyeceğim arkadaşlar. Bir tane daha deneyeceğim. Bunu nereye koyalım? Şuraya koy, doksan üç. İyi, reytingimiz artar en azından. Evet, bakıyoruz. Geldi mi? Bir tane daha gel ya. Ben, yani bir tane daha gelsin arkadaşlar. Şunu seçtim direkt. Evet, çok güzel ikon geldi. Evet, başka var mı? Şunu forvetimiz. Fransız. İkon lazım. Santrafor. Güzel. İngiliz mi alayım? Belçika diyor. Hangisini alayım? İngiliz alayım. Bunu aldım. Ronaldo'nun yerine koydum. Kimyayı fullledik. Mükemmel oldu. Sonra arkadaşlar bunu bir taktiğini göstereyim size. Şu anda mesela kimya gerçekten çok önemli. Süper Lig yok değil mi? Evet, kimya gerçek çok önemli. Şöyle bir şey yapabiliyorsun maç sırasında arkadaşlar, direkt mesela forvet forveti değiştir diyorsunuz. Direkt ikon çıkıyor. Ronaldo giriyor ama kimya yüz olduğu için o başlangıçtaki şeyi koruyor arkadaşlar. Davies'i seçtim.
Ee, Süper Lig'den yine birisi gelmedi. En güçlüsünü seçtim arkadaşlar. Çünkü reytingimiz biraz düşük. Robertson geldi. Manyakta bir şey oldu. Bir dakika. Bu bununla Brezilyalı sol bek. Seçtim Robertson'ı. Hop koydum. Çok güzel. Yani bayağı bir bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Liverpool'dan oyuncu ya. Premier Lig zaten en iyileri neredeyse Liverpool'da arkadaşlar. Yani buna inkar edebilecek birini tanımıyorum. Ee, kimi alalım? Şunu alalım. Bir şey fark etmiyor. Kim yalnız yüz nasılsa en yükseğini alalım. Birisini ver ya. İnşallah gözümden birisini kaçırmamışımdır yani. İlk önce hemen böyle şey yapalım arkadaşlar. Ratingi seksen dokuz bile işimize yarar. dokuz oldu. seksen altı. Sen gel buraya. Kim kaldı? seksen iki. seksen ikiden düşük bir oyuncumuz var mı? Yok. Bu dursun yerinde. yüz doksan yapamadık arkadaşlar. Süper Lig'den sadece N'Koudou geldi. Ben maç yapacağım. Maçımızı yapalım. Yapmayacaktım aslında ama N'Koudou'yu deneyeceğim. Süper Lig'den veya Türk bir oyuncu gelmezse yapmayacağım o zaman. Aynen öyle yapalım arkadaşlar. Pa- keşke P U B G Mobile çekebilseydim. Maç yapılırken hem konuşalım arkadaşlar. P U B G Mobile gerçek istiyordum ama e, şey olmadı yani, kasıyor. Yeni bir telefon aldım çünkü telefonun hafızası da kötü. Her şeyi kötü yani. Anca bunlarda falan kasmıyor. Ve gol yedik. Evet. Atağa çevirelim. Atak yapıyoruz. Evet. Ne diyor? Pası kimin daha iyidir diyor. Tabii ki Alexander. Hadi be. seksen beş seksen üç. Nasıl ya? Yok böyle bir şey. Ama sağ bek aslında. Buraya böyle atak. Aa, sol bek diyor. Taktiğe bakın arkadaşlar. Sol kanatta bizim kim vardı? N'Koudou vardı. Atağı yapalım. N'Koudou tabii ki. Aa dur. Bunda işe yaramadı. Dribbling. Evet, dribbling iyidir. Evet. Nereye vuralım? yüzde elli şansımız var diyor. Vurdum. Bu nasıl bir şans ya? Nasıl bir şanssızlık içinde yaşıyoruz ya? N'Koudou kaçırdı. Süper Lig'deki tek oyuncumuz. Atsaydı güzel olurdu. Mesela o taktiği yapalım arkadaşlar. Şuraya gelelim. İnşallah N'Koudou'yu çıkartmaz. Ne oldu? Dur. Atak yapılırken oyuncu değiştiremiyoruz. Hem bilgilendirme olsun arkadaşlar. seksen dört hadi. Çabuk. ikiyi yedik ya. Bir oyuncu değiştiremeden ikiyi yedik ya. Değiştir ha. Forvet'le forvet'i değiştirdik. Ronaldo Allah cezanı versin. Bu ne ya? Ha bu ne, ciddi misin ya? seksen bir bu kimdir? Defu. Defu değildir. Bu Pereira'dır. Vay, nasıl biliyorum. Teşekkürler Türkiye. doksana vur. Ya yemin ediyorum yok böyle video şansı olur. Video şanssızlıklar içinde yaşıyoruz ya.
Vallahi yeter ha. Sonunda Salah bir işe yara ya. Haydi haydi, kimyamız da yüz. Çok güzel bir kadro kurduk. Hele N'Koudou yerine biliyorsa yüz doksan rating yapacaktık yani. Aslında keşke deneseydik ha. iki iki Thiago attı hadi. Bir comeback yaparız. Ronaldo sakatlandı. Ah, oyunu aldık, sakatlandı. Stoperi güçlendirdik. Bir de defanstan birini çıkartıp e, defans çıkar, forvet al bir de. Tamam, dengeledik. Hadi yemeyelim ya. Hadi ya. iki sıfırdan üç iki yapalım hadi. Hadi koçlarım hadi. Ya yok. Oo vallahi yetmiş beşlik adamdan doksanlık kaleci nasıl gol yiyor dedim ve De Bruyne asistinde efsane Brick attı golü arkadaşlar. Bir de önceki videoda ben S T'yi arkadaşlar defans demişim. Onun için videolarda e, uyardılar. Oha dört üç. Maçı comeback yaptık. Oha çok biz evet biz yendik evet. Çok güzel bir maçtı. N'Koudou gol atamadı. Karşı karşıya kaçırdık. Gördüğünüz gibi burada kırk K coins ve paketler verdi. Yarım oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir şey deneyeceğim. Şuraya arkadaşlar Ronaldo. Dur. Şurada dursun. Şunu değiştir. Olmadı. Ee, seksen sekiz. Hop koy. seksen altı. Yok, olmuyor ya. Olmuyormuş. Gelelim. Sizin için ben ne ayarladım? S B C ayarladım tabii ki arkadaşlar. Ama hangisiydi unuttum. Yok unutmadım. Tamam. Şu Yusuf Yazıcı alamıyorum arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Şunu ayarladım diye hatırlıyorum. Evet. Direkt göndermeyi ayarladım. Hiç böyle uğraşmayacağım. Hukmun sonu bile verdim yani. Sumit dedim, gönderdim. Ok dedim arkadaşlar. Sizin için güzel bir seksen K da aldık. Güzel oldu. Paket açılımına direkt geçelim. Bir like istiyorum. Çok güzel bir like atacağız. İnanıyorum arkadaşlar ben sizin. İlk önce şuradan bir tane açayım. Bu bizim paketlerimiz değil biliyorum. Bastım. Haydi. Güzel bir şey ver. Robertson mı? Bir an gerçekten Robertson'ın özel kartı zannettim ama bu da olur. Sıkıntı yok. Değişik değişik şeyler veriyor arkadaşlar. Tür olarak yani. Başka bir şey yok gibi. Değişik böyle kutular yenilenmiyor. Niye bilmiyorum. Evet. Bizim gelelim. Onu en son açacağım. Şu, şunu açalım arkadaşlar hemen. Aubameyang güzel oldu. Bizde varmış. Haaland geldi. Güzel. Diğerine geçelim. Evet. Ne verdi? E, Santrafor bu. Evet artık o videoda karıştırmışım arkadaşlar. Bastım, güzel bir şey ver. Stoper, Santrafor, Lacazette. Ya, S T görünüyor Santrafor diye. Gomis çıktı, Galatasaray'ın eski yıldızı. Şimdi beş tane oyuncu seçiyoruz değil mi? Evet. Werner, Ziyech, Thiago.
Oo, çok güzel bir paket ya gerçekten. Kimi alalım? Hiçbiri bizde yokmuş. Alanı almam ilk önce. Bale'ı da almayacağım. Thiago aslında bizim işimize çok yarar. Werner, Ziyech. Çünkü arkadaşlar Premier Lig lazım oluyor. Bence Thiago'yu alalım. Özellikleri doksan dribbling diyor. E, Werner de iyi. Werner aslında bayağı iyi ya. Werner'i alacağım ya. Bu kart gerçekten güzel güzel gözüküyor. Şunu açalım hemen. Video çok da uzatmak istemiyorum. Aa, Bale geldi. İyi ki Bale'ı almamışız mesela. Ama bizde varmış. Save diyelim. Burada kötü paketler var arkadaşlar. Kadromuzu hemen bir yenileyelim. Gelen isimlerimiz olmuştur. Kurtay'ı koydum. Sağ bek. Alexander Arnold'u alalım. Değişiklikleri yaparız arkadaşlar. Laporte, Ramos, Davies. Şuraya gelelim. Merkez ortada Fabinho'yu koydum. Fabinho şuraya gelsin. Şuraya Frans e, kimi alalım? Bunu aldığımızı düşünsek. Ee, e, şu şöyle elli yedi elli dört. Tamam. Salah gelsin buraya. O sağ tarafı iyi kim yaptı? Buraya Overmars, buraya da hop koyduk, doksan bir oldu. Şu Davies gerçekten işi bozuyor ya. Böyle yani milli takımı kötü. Lig böyle idare ediyor. doksan bir rating şu hiçbir işe yaramıyor. Bence de. Bunun yerine Henderson'ı koysak doksan oldu. Davies'le anlaşan birisi lazımdı. Ya da Portekizli birisi var mı orada? Bu da olur. doksan yedi kimya oldu. Az kaldı. Haydi. Şu İngiliz birisi gelse ne olur diyorum. Deneyelim diyorum. Kimya yüzlemeye çalışıyorum. Gomez yüz oldu. seksen sekiz rating oldu. Yavaş yavaş arttırıyoruz. Şöyle bir şey var. Şuna bakacağım bir de paket gelmiş mi? Yok gelmiş. Bir tane açalım ve videoyu. Oo. Patricio mu? Yok değilmiş. Tamam. bin iki yüz seksen yedi oyuncu oldu arkadaşlar. Bugünlük videodan bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda şunu yapacağım arkadaşlar. Bunu şimdiden anlatayım. Gönderemiyorum. Barcelona'dan eksik, bir de rating kötü. İkon veriyor. Barcelona ikonu yani e, şey arkadaşlar. Ronaldinho, Puyol. Onlar gelebilir arkadaşlar. İkon şeyi diyor. Onu at, yaparım yakın zamanda. Barcelona topçusu eksik. Şunları alamıyorum yani. Yazıcının normal hali var ama ne istiyor bizden ben onu anlamıyorum. Yazıcı istiyor, yapıyorum. Yazıcı kartı diyor. Yazıcı kart santrafor'da arkadaşlar. Şuraya. Şuraya sildim.
Şuraya arkadaşlar Türkiye seçeyim en altta. Seçtim, çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Benim suçum değil bu yani. E, normal kartı var. Başka kart mı istiyor? Başka bir şey mi istiyor? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Bugünlük videodan bu kadar olsun. Bundan sıkılmış olabilirsiniz. Biraz ara vereceğim arkadaşlar. FIFA Mobile gelecek. Ondan sonraki gün belki Brawl Stars gelebilir. Tam bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişe gerçekten çok az kaldı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.